En düşük emekli maaşı 10 bin lira olunca geçinemeyen emekliler kalacak huzurevi arıyor. Ortaya çıkan manzaraya, "Ağla sevgili yurdum ağla" yorumu yapıldı. En düşük emekli maaşının 10 bin lira olduğu Türkiye'de emekliler ciddi geçim sıkıntısı yaşıyor. Kiralarını ödemekte zorlanan emekliler markete ve pazara bile gitmeye korkuyor. CHP Manisa Milletvekili Bekir Başevirgen'in CİMER'e sorduğu soruya aldığı yanıt emeklilerin durumunu ortaya koydu. Buna göre huzurevine yerleşmek için başvuru yapan emeklilerin sayısı son 5 yılda %41 arttı. Emeklilerin barınma krizi ele karşı karşıya kaldığını belirten Başevirgen, vatandaşların temel ihtiyaçların bile karşılamakta zorlandığının altını çizdi. Başevirgen, 2023 yılında huzurevi ile huzurevi yaşlı bakım ve rehabilitasyon merkezlerine başvuru yapanların sayısı 19.670'i buldu. Son 5 yılda huzurevlerine yapılan başvurularda ortalama %41 oranında artış yaşandı, dedi. 14 binden fazla kişi HUZUREVİNDE. 2023 yılında huzurevlerine yapılan başvuruların kapasitenin üstünde olduğuna dikkati çeken Başevirgen, Aile ve Sosyal Hizmetler Bakanlığı'na bağlı 17.499 kapasiteli 168 resmi yaşlı bakım bulunuyor. Bu kurumlarda 14.696 yaşlı hizmet alıyor. Buna karşılık ise 2023 yılı itibariyle bakanlığa başvuru yapanların sayısı 19.670'i buldu. Bakanlığın açıklamasına göre 2 yıldan fazla sıra bekleyen yaşlı bulunmuyor ama kapasitenin üzerindeki başvurular bunun çok da doğru olmadığını gösteriyor, değerlendirmesini yaptı. Özel kurumlar cep yakıyor. Özel huzurevi ve yaşlı bakım merkezi fiyatlarına da değinen Başevirgen, şunları kaydetti. 2024 yılında özel huzurevi ve yaşlı bakım merkezi fiyatları %130'dan fazla zamlandı. 2024 fiyatlarıyla özel huzurevlerinde konaklamanın maliyeti 22 bin liradan 66 bin liraya kadar değişiyor. Huzurevinde kalan birçok memur emeklisi yaşlılar ödemekte güçlük çekecekleri yüksek ücretler konusunda, çıkartılır mıyız, endişesi yaşamaya başladı. Emekli maaşına yapılan %49,25 zamla yaşlılarımız özel huzurevlerinin kapısından dahi geçemiyor. Bu fiyatlarla emeklilerin özel huzurevlerinde ve yaşlı bakım merkezlerinde kalma gibi şansları yok. Mecburen devlete ait huzurevlerine yönelen 60 yaş üstü vatandaşlar kapasitenin üzerindeki başvurular nedeniyle uzun süre beklemek zorunda kalıyor.